Aşının yapacağı şey aslında bizim bağışıklık sistemimizi virüse yakalanmadan önce uyarmak. Yani esas aslında hastalığı yenecek olan yine bizim bağışıklık sistemimiz. İşte aşı olmasa bile veya olsa bile bağışıklık sistemimiz ne kadar güçlü ve etkin olursa bu hastalıkla baş etmek o kadar kolay olacak. Yani hastalığı daha kolay atlatacağız, ağır belirtiler vermeden atlatacağız ve hastalık bizde ciddi hasar bırakmadan geçecek. O yüzden bağışıklığın güçlü olması çok önemli. Bunun için vitaminler açısından, yani bağışıklık sistemimizi dengeleyen, güçlendiren vitaminleri kullanmak önemli. İşte C vitamini gibi mesela. Nerede var? Portakalda, limonda, ıspanak, lahana, çilek, brokoli, tatlı patates.
Limon çok konuşulmuştu zaten bu süreçte. Evet.
Yani bazı gıdalarımız var ki bunlar işte C vitamini gibi bizim bağışıklıkta da önemli stratejik vitaminimizi içeriyor. Çok ayrıntılarına girmeyeceğim, başlıkları vereceğim. Çünkü zaman daralacak. E vitamini yine bağışıklık sistemimiz açısından çok önemli vitaminlerden bir tanesi. A vitamini ki havuç ve bal kabağında var. D vitamini çok çok önemli. Bağışıklık sistemimizin güçlü ve etkin olabilmesinde ki birinci kaynağımız güneş, güneş ışıkları.
Hastaları güneşe çıkartıyor bazı yerlerde, evet.
Kesinlikle hani güneş girmeyen eve doktor girer atasözü çok doğru.
Doktor girer.
Özellikle öğle saatlerdeki güneşten, yani dik gelen güneş ışınlarından istifade etmek lazım. on beş yirmi dakika. Ama kırmızı ette, balıkta, sütte, süt ürünlerinde ve tahılda da yine aynı şekilde D vitamini var. Folik asit, demir, yani demir içeren gıdaları, tavuk, hindi eti, kırmızı et, brokoli ve fasulye önemli. Yani demir içeren gıdalar da yine bağışıklık sistemimiz için önemli. Selenyum çok önemli bir mineral. Sarımsak, sardalya ve ton balığında var. Bağışıklık sistemimizin aşırılığını engellemede, dengelemede çok önemli ki Covid'de hasta olanlarda, özellikle ağır geçenlerde bağışıklık sisteminin sadece zayıf olması değil, aşırı tepki göstermesi ve dengesizliği de hastalığın seyrini kötüleştiren bir unsurdur. Bunun dengelenmesinde faydası var. Çinko çok önemli. Çünkü korona bir enflamatuar, yani şiddetli bir enflamasyon oluşturan ciğerlerde ve organlarda bir şey. E, bu enflamasyonun dengelenmesinde çinko minerali çok önemli. E, bu vitamin ve minerallerden başka özellikle kış aylarına da geliyoruz. Hem zatürreden korunmak adına, hem nezle gripten korunmak adına, hem de koronaya karşı bağışıklık sistemimizi güçlendirme adına bazı özellikle tavsiye edeceğimiz şeyler var.
Evet.
Bir kısım bitkiler var, bunları çay olarak kullanabileceğiz. Özellikle çay olarak kullanabileceğimiz şeyler. Ben tek tek sayacağım, ayrıntılarına çok giremeyeceğim, vakit dar. Yeşil çay. Yani normal çaydan ziyade hem antibakteriyel hem antiviral etkileri olan yeşil çayı daha çok tüketelim. İşte bağışıklık ve bu hastalıkla mücadelede. Ihlamur çok çok önemli. Antiviral özellikleri bilinen, her zaman nane limon ve ıhlamur yapılır ya.
Evet.
Bu dönemde kış da gelmeden daha fazla yapmak lazım.
Daha fazla yapalım.
Ben hatta diyorum ki bir ıhlamur çayını alın.
İşte C vitamininden zengin limondan bir dilim içine atın. Taze zencefilden bir dilim içine atın. E, bal çok önemli. Bağışıklık sistemini işte bal da katalım bizim yaptığımız bu çaya. Birkaç tane karabiber de atalım. Karabiber bunların etkinliğini arttırıcı. Bir de eğer çubuk tarçın koyarsak emin olun bu çok güzel bir içecek olur. E, bu tip içeceklerin şekil, yani kombinasyonlarını, farklı tiplerini geliştirebiliriz. Okaliptusla geliştirebiliriz. Nane ile geliştirebiliriz.
Biraz da bütçeye bağlı oluyor bunlar, evet.
Çok pahalı şeyler de değil bunlar. Karanfille geliştirebiliriz. Melisa çayıyla, melisa yaprağıyla ki bu hep bunlar saydıklarım bu virüslere, bakterilere karşı etkinliği olan ve bağışıklık sistemimize yardımcı olan bitkiler. Meyan kökü bitkisi keza böyle. Çörek otu yağı, çörek otunun kendisi böyle. Sarımsak özellikle bu Covid ile mücadelede elimizde mutlaka olması lazım. Yani sarımsağı çok tüketelim. Hem enflamasyonu gidermede hem de hastalığın kötü seyretmesinde hiperkoagülabilite, yani kan damarlarının pıhtılaşması problemi yaşanıyor. Bunu kullanmakta mahsur olmayan insanların, yani sarımsak kullanmaya mahsur olmayan insanların özellikle sarımsak, soğan ve zencefili mutlaka tüketmesi lazım. Kekik, kekik, kekik. Kekik çok önemli. Özellikle içindeki karvakrolün antiviral etkilerini biliyoruz. Adaçayı öyle. Yani bu saydıklarımız ve bu saydıklarımızdan oluşturulacak kombinasyonlar hem bizim nezle griple ki onlar da viral enfeksiyonlardır, hem de COVID'e karşı gardımızı almamızda çok çok faydalı diyorum.
Mücadelemizde.
Ama tabii ki en başta her ne kadar fitoterapiyle, bitkilerle ilgili değilse de önemli, Covid e, mücadelesinde sigara ve alkolü mutlaka bir kenara bırakmamız gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, saygılar.
Sağ olun.